Biliyor muydunuz? En ünlü ateist nasıl iman etti? dokuz Aralık iki bin dört tarihinde Associated Press'in dünyanın önde gelen ateistlerinden Anthony Flew ilmi delillere dayanarak Allah'a inanıyor başlıklı haberi bilim dünyasında şok etkisi yaptı. Flew hayatının elli yılından fazlasını ateizme adamış ve birçok eser yayımlamıştır. Bir zamanlar ateistlerin temsilcisi olan Flew, Oxford, Aberdeen, Keele, Reading ve York üniversitelerinde ders vermiştir. Peki, Darwinizm düşüncesinin en parlak yıllarında yaşayıp on dört yaşında ateist olan ve bir dönem Marksist olduğunu söyleyen Flew'un hayatının son altı yılında Allah'ı bulmasının ve vefatına kadar da bu inançla yaşamasının sebebi neydi? Flew, çeşitli yazı ve röportajlarında düşüncelerinin değişmesinde rol oynayan en büyük faktörün hücrenin ve D N A'nın kompleks yapısı karşısındaki hayranlığı olduğunu belirtmektedir. Flew, Yanılmışım, Allah Varmış adlı kitabında artık inançlı olduğunu şöyle ilan ediyor. Artık kainatın sonsuz bir ilim ve kudret sahibi bir zat tarafından var edildiğine inanıyorum. Bu evrenin kompleks ve akıl almaz mükemmellikteki kanunlarının ilahi ilim tarafından ortaya konulduğuna, hayatın ve yaratılmanın ilahi bir kaynaktan başladığına inanıyorum.